Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videonun karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bir, tam tamına bir ayda video gelmiyordu. En son attığım video bir FNAF videosuydu. Biliyorsunuz ki bana soranlar oldu, niye video atmıyorsun diye, ne oldu diye. Arkadaşlar size güzel bir haberle karşınızdayım. Kötü bir haber falan yok. Biliyorsunuz ki okullar açıldığı için, okullara yöneldiğim için e, okul okul olmasaydı arkadaşlar her gün okul her gün video çekecektim. Pardon, konuşamadım. E, okul olduğu için arkadaşlar, bu arada video böyle hızlı başladığım için özür dilerim. Okul olduğu için arkadaşlar, biliyorsunuz ki okul var. Herkes okula yöneldiği için kimse video çekemiyor. Ben de video çekemiyorum arkadaşlar. Yani o, eğer tatil olsaydı şu an size diyorum, size yemin ediyorum, söz veriyorum her gün video çekecektim. Ve hala söz veriyorum ki e, yavaş yavaş video çekmeye başlayacağız artık. Yani biz, artık ben bir açıklama yapmak isterim. <clears throat> Sesim gitti, pardon. E, neyse işe, sadece arada sırada tatile falan video çekeceğim. O da Garry's Mod videolar falan olacak. Yeni oyunlar bulma, yeni oyunlar falan buldum. Onların videosunu çekeceğim. Yayın olmayacak. Ee, bir süre yayın olmayacak arkadaşlar. Neyse o yani böyle güzel bir içerikler karşınızda olacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz bir yazın baya böyle videolar falan çekiyorduk. Böyle Creeper Master falan baya videolar çekiyorduk. Ondan sonra Creeper Master özel bir durum olduğu için Discord kendi D M'ini kapattı Discord. Ondan sonra Discord komple kapandığı için Bulut abiyle falan video böyle çekemiyoruz işte. Ondan sonra yani bu. Yani bu. Olay bu. Videoyu çekememin sebebini de biraz da Discord'da bağlı. Biliyor. Discord'un kapanma sebebini bili- biliyorum aslında. Discord kapandığı için kimseyle görüşemiyorum ve oyun da oynayamıyorum. Yani Garry's Mod oyundan tamam da çok sıkıcı olacak. Yani amacım Garry's Mod da değil. Farklı oyunlar da oynuyoruz. Half-Life gibi. Half-Life'ı oynadık ama yayın hiç getiremedim. Çünkü fırsatım olmuyordu. Yazın genellikle çok fırsatım olmuyor. Ee, yarın, ama yazın elimden geleni yaptım size arkadaşlar. Güzel videolar çekmeye çalıştım. Sizi eğlendirmeye çalıştım ve Ve tuttu. Evet ve videolarım tuttu arkadaşlar. Yani böyle Garry's Mod'un ilk videosu bayağı tuttu. Bayağı aşırı tutmuştu. Tuttuğu için ben de böyle Garry's Mod videolar çekmeye başladım. E şimdi neden bıraktım diye soranlar da var. Şimdi Garry's Mod'u sebeple bıraktım. Kimseyle görüşemediğim için ve oyun tek başına sarmadığı için. O yüzden e, kimseyle oynamadan yani, yani nasıl diyeyim, kimseyle oynamıyorum. Çünkü bayağı bir Garry's Mod videosu gelmiyordu. E, evet arkadaşlar böyleydi. Böyle bir açıklamaydı. Umarım keyfiniz yerindedir. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerle, çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Sadece bir süre bekleyin arkadaşlar. Lütfen. Bir ay falan bekleyin. En fazla iki ay falan bekleyin arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir iki ay falan YouTube'da olamam. Ondan sonrası var ya çok mükemmel güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Bu, şu, şu aralar sınavlar olduğu için YouTube'a falan ilgilenemiyorum. Neyse o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz canlarım, dostlarım. Bay bay.